İngiltere ilginç bir ülkedir. Hayat tarzlarıyla, para harcarken yaptıkları tercihleriyle insanları kıta Avrupalılarından çok farklıdır. Komik üniformalı polisleri, Victoria döneminden kalma binaları ve fahişeleriyle belki de Avrupa'nın bir üçüncü dünya ülkesine benzeyen tek coğrafyasıdır. Büyük bir çoğunluk baskıcı para sisteminin altında sürünürken, küçük sayıda bir insan grubu da melon şapkaları ve şemsiyeleriyle bankaların içinde günlerini geçirir. Gençleri cahil kalmaya yeminlidir. Ama toplum ve devlet de onları bu cehaletten söküp çıkarmaya, medenileştirmeye yemin etmiştir. Otoriteye başkaldırı ve resmi kıyafet nefretinde Fransız gençliğiyle yarışırlar. Tabii kabul etmek gerekir ki mücadeleleri hayli kansız ve sıkıcı denecek kadar da heyecansızdır. Büyük mitinglerde bile devrimci grup ile polis karşı karşıya geldiğinde arada en az 10 metre kalır. Mesafe aradaki 10 metre Robin Hood geleneğine kadar uzanır. Görünüşleriyle şiddeti çağrıştıran ama kötülükten korkan gençler polise yumurta ve tehdit dolu bakışlar atmakla yetinirler. Polis de sevecen gözükmesine rağmen iyilikten korkar. Ve bu şekilde birbirlerinden asgari düzeyde kan alarak yaşarlar. Bütün dünyanın kültürel rakibidir İngiltere. Kuzeye gittikçe kültür geriler ve şiddet kıyafetlerden silahlara geçer. Ulster Volunteer Force, Angry Bridge, King Mob, Irish Republican Army gibi örgütler İngiliz'e aslında bir vahşi olduğunu hatırlatır. İngiltere hep büyük oynar ama kaybeder. Deniz adama kendisini ölümsüz hissettirir ve İngiliz kibri buradan gelir. Belfast'a kadar gider. Çelik yelekliler plastik patlayıcılara kafa tutar. Hem zaten sağdan direksiyonu dünyaya ihraç etmiş bir kültür ancak bu kadar mücadele edebilir kendi iğrençliğiyle. Ve yalnızlığa mahkum İngiltere'nin Anna ismindeki vatandaşıyla geceyi iyi kötü yuttuktan sonra sabaha karşı yan odadan gelen seslerle irkildim. Bir kadın ağlıyordu. Hıçkırıkları rüyalarımı bozuyordu ve gidip kafasını kopartmak istiyordum. Anna'yı müthiş bacaklarıyla yatakta bırakıp koridora çıktım.
Seslerin geldiği odanın kapısının önünde durdum. İçimden saymaya başladım. 1, 2, 3. Kapıyı açıp içeri girdim. İlk gördüğüm üzerinde kırmızı lekelerin olduğu bir çarşafa sarınmış ve kalçalarını her inlemesinde titreten bir kadındı. Odada başka kimse yoktu. Geldiğimi fark edemeyecek kadar çok ses çıkarıyordu. Ondan daha çok gürültü yapabileceğimi göstermek için yüksek bir sesle "Kes sesini" dedim. Ama o susmadı. Tek yaptığı yüzünü bütün vücuduyla bana doğru döndürerek ve gözlerimin içine bakarak ağlamaya devam etmekti. Kadının yüzü felaket görünüyordu. Yatağın kırmızı lekelerinin suratının dağılan kısımlarından akan kandan kaynaklandığını anladım. Sol gözü kapanmış, iki yanağı da morarmış, ağzının kenarları ve burnu kandan kıpkırmızı olmuştu. Manzaraya bir de akmış makyaj eklenince kadın pasaklı bir ressamın paletine benzemişti. Birden bu kadar kırmızıyı, siyahı, pıhtılaşmış kanı görünce kadını döveni bulup aynısını ona da yapmayı, böylece birbirlerine benzeyeceklerinden daha iyi anlaşacaklarını düşündüm. Yerde duran viski şişesini alıp kadının yanına yatağa oturdum. Korkma dedim. Sana yardım edeceğim. Şunu içmeye çalış. Yüzünü kim dağıttıysa şimdi uzaklarda olmalı. Ağlamayı da bırak. Kadını daha önce bir yerlerde gördüğümü düşündüm. Çıkardığı seslerin vahşiliği yavaşça azaldı ve en sonunda sustu. Birkaç yudum içkiyi benim yardımımla içti. Ben hala onu nerede görmüş olabileceğimi düşünüyordum. Gerçekten de hiçbir zaman yüzleri hatırlama konusunda iyi olmadım. Benim işim daha çok numaralar ve adreslerdi. Yüzlerin hepsi birbirine benziyormuş gibi geliyordu bana. Bir zencinin beyazları birbirine, bir beyazın da sarı ırktan olanları birbirine benzetmesi gibi. Tabii onların bir özrü vardı. Ne de olsa farklı ırktandılar. Ama ben de bütün insanlıktan farklıydım. Farklı bir ırktandım. Onlar gibi görünsem bile beynim onlarınki gibi çalışmıyordu. Dolayısıyla bütün insanlar aynıydı benim gözümde. Hepsi de aynı cinsten köpekler gibiydi. Farkları tasmaları ve ayakkabılarıydı. Ama kadını bir kez görmüş olmama rağmen hatırladığıma göre onu belirgin yapan bir şeyler olmalıydı. Şimdi daha iyisin dedim. Ağzından belirsiz sesler dışında bir cümle çıkmıyordu. Banyoda bir havlu ıslatıp geldim. Yüzünü silmeye çalıştım. İnliyordu her dokunuşumda. Hala çarşafa sarılmış şekildeydi. Ama artık yatmıyor, yatağın üstünde oturuyordu. İri göğüsleri vardı çarşafın inceliğini zorlayan.
Yüzündeki değişik renkleri saymazsak artık daha normal görünüyordu ve sakinleşmişti. Sigarası olup olmadığını sordum. Koltukta duran çantasını gösterdi. Kıtaya yeni düşen sert sigara içenlerin adım attıkları ilk günlerde kullandıkları markaları bulamayacaklarını anlayınca bir dükkandan alabilecekleri en ağır tütünlü sigara olan Craving A paketinden 2 tane aldım. Birini ona verdim, diğerini kendim yaktım. Ve sigarasını yakarken Zippo'nun üzerindeki yazı odayı aydınlatan abajurun ışığıyla bir an için parladı. Ve o an kadını Anna'nın bana tanıştırdığını, benim de kolundan tutup Kayra'nın yanına götürdüğümü hatırladım. Tahmin etmeliydim işin içinde ikimizin olduğunu. Acıya önem vermeyen her adam gibi o da çok gaddar olabiliyordu. Karşısındaki kan döken, ağlayan insanların acılarını aşağılamaya başladığı günden beri böyleydi. Çünkü o dünyanın bütün acısını çektiğine inanıyordu. Ve birkaç hafta sonra yok olacak morluklar Kayra'ya hiçbir şey ifade etmiyordu. Anlat dedim. Ne oldu? Sigarasından 3 nefes daha çekip en zor durumlarda bile çirkin görünmek istemeyen her kadın gibi elleriyle saçlarını düzelttikten sonra odaya girdiğimden beri ilk defa anlamlı sayılabilecek kelimeleri birbiri ardına dizerek konuşmaya başladı. Aşağıda beni tanıştırdığın adam. İçki içtik. Bana devlet başkanının danışmanı olduğunu söyledi. Afrika'ya daha yeni geldiğim için buraları anlatmasını istedim. O da anlattı. Sonra o kadar güzel konuşuyor ve benimle o kadar güzel ilgileniyordu ki 3 aydan beri süren yalnızlığımın sona erdiğini düşündüm. Ondan çok hoşlandım. Elleri çok güzeldi. Hareketleri, gözleri. Sarhoş oldum. Yukarı çıktık. Odaya girdik. Kendime çok şanslısın diyordum. İnanılmaz nazik ve baştan çıkarıcıydı. Birkaç kadeh daha içtikten sonra sevişmeye başladık. Yaklaşık bir saat sürdü. Sonra kalktı ve dışarı çıktı. Döndüğünde elinde bir tabanca vardı. Bana yapacakları aklımın ucundan bile geçmediği için ben hala onu aileme nasıl tanıştıracağımı düşünüyordum. Yatağa oturdu. Gülümseyerek bir oyun oynayacağımızı söyledi. Ben hala silahı düşünüyordum. Tabancanın içindeki mermileri boşalttı ve bir tanesini tekrar yerleştirdi. O an korkmaya başladım. Ne yapıyorsun dedim. Oyun oynuyoruz diye yanıt verdi. Yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. Beni iyiliğine o kadar inandırmıştı ki ani gelişen olaylar karşısında şaşkınlıktan felç olmuştum. Ama korkum daha da artınca yeniden hareket edebildim. Giyinmek ve gitmek için yataktan kalkmaya çalıştığımda kolumdan tuttu. Gitmeyeceksin. Seninle hayatın provasını yapacağız dedi.
Söylediğinden hiçbir şey anlamadım. Kolumu kurtarmaya çalıştım. Ve bana tokat attı. Ben daha ne olduğunu anlamadan ellerimi kemeriyle karyolanın demirine bağlamıştı. Korkumdan bağıramıyordum bile. Ama o çok sakindi. Silahın namlusunu ağzına soktu. O an gözlerinin güldüğünü görebiliyordum ve tetiği çekti. Mermiyi bulamamıştı. Sonra tabancanın topunu çevirerek şimdi sıra sende. Ben hala hayattayım çünkü. Kazanan diğerini gömer ve gider dedi. Artık ne yapmak istediğini anlamıştım. Bağırmaya, yardım çağırmaya başladım. Ağzımı fularımla bağladı. Yaptıklarına hiçbir anlam veremiyordum. Bir dakika içinde gerçek bir canavara dönüşmüştü. Silahı alnıma dayayıp tetiği çekti. Sonra yine kendi ağzına. Ve korkunç olay dakikalarca devam etti. Ben korkudan çıldırdıkça o rahatlıyordu. Çekilen her tetik onu daha da sakinleştiriyordu. Ve büyük bir şans eseri mermi namluyla aynı hizaya bir türlü gelmiyordu. Çok korkuyordum. Ağlıyordum. Kendini öldürsün diye dua ediyordum. Sayısını hatırlayamadığım kadar çekilen tetikten sonra silahı sinirli bir şekilde masanın üstüne attı ve bana dönüp "Evet, artık kutsal olduğuna inanabilirsin ve her kutsal insan gibi sen de çileni doldurmalısın. Seni bir azize yapmalıyım" dedi. Ve beni yumruklamaya başladı. O kadar çok vuruyordu ki acıyı bile hissetmiyordum. Sadece sarsılıyordum. Hiçbir şey düşünmeden ona bakıyordum. Ve birden durdu. Bayılmak üzereyken ellerimi çözdü. Fuları çözdü. Bağıracak halim kalmamıştı. Sadece ağlıyordum. O da sessizce giyindi ve yanıma gelip saçlarımı okşadı. Şişmiş dudaklarımdan öptü. Ben de sana aşığım dedi ve gitti. Kayra bunu ilk kez yapmıyordu. Daha önceleri de birkaç kadınla benzer oyunlar oynamış ve ölüm gelmediği için onları da dövüp bırakmıştı. Aklımı kurcalayan tek şey ise kimsenin ölmemesiydi. Tabancanın içine mermi koymuyor muydu yoksa? Kadın tekrar ağlamaya başlayınca ve binbir küfür eşliğinde bir sinir krizine kapılınca onu yine sakinleştirmeye çalıştım. Tekrarladığım tek cümle şuydu. O hasta, çok hasta, ne yaptığını bilmiyor. Hayata geldiği için senden özür diliyorum. O çok hasta, hasta o. Birkaç yudum viskiden sonra gözlerini kapattı. Ve her büyük sinir krizinden sonra gelen uyku kadını da alıp götürdü. Yatağa bir tomar para bıraktım. Sonra böyle durmalarının da onu daha da üzeceğini düşünüp çantasına koydum paraları.
Uyandığında her şeyin eskisi gibi olacağını hayal ettiğinden çok derin uyuyordu. Odadan çıktım. Anna'nın yanına gittim. Uyuyordu. Gece ve alkol yine her şeyi örtmüştü. Kimse yan odadaki kadını duymamıştı. Zaten geceleri sağır olur insanlar. Gündüz gördüklerini görmezler, duyduklarını duymazlar. Gecenin vahşiliği doğaldır. Görmezden gelinir. Yadırganmaz. Benim de uyumam gerekiyordu. En son ne zaman gözlerimi kapattığımı hatırlamıyordum. Kendime geldiğimde sabah olmuştu. Hep öyle olurdu zaten. Büyük bir sürpriz değil. Sabahları erken kalkıp gitmem gereken okul yıllarında bile bir çalar saatim olmamıştı. Hep nefret ettim çalan, garip sesler çıkaran saatlerden. Oysa o kadar güzel uyanma biçimleri vardı ki. Anna'yı uyandırıp aşağı inmemiz gerektiğini söyledim. Yan odadaki kadından hiç ses gelmiyordu. Belki de uyanmış, hiçbir şeyin değişmediğini görmüş ve yeniden kendini uykuya bırakmıştı. Güzelleşmek için kadınların yapamayacağı şey yoktu ve unutmak için de uyumak idealdi. Anna'ya olanlardan hiç bahsetmedim. Eğer öğrenseydi canımız çok sıkılırdı. Bağırıp çağırmaya başlardı ve uykunun büyük sessizliğinden sonra yüksek, tiz çıkan bir kadın sesini kaldıramazdım. Giyindik. Aşağı indik. Bir ara arkadaşına bakmak istedi ama rahatsız etmememiz gerektiğini söyledim. Aşağıda Kayra hiçbir şey olmamış gibi içki içiyor ve yazıyordu. Sarsılması mümkün olmayan bir ruha sahipti. En büyük sarsıntıyı zaten kendini tanımaya başladığı gün yaşamıştı. Albert bardaydı. Anna ile yanına gidip sohbet ettik. Melina da bir süre sonra geldi. Kayra ile hiç konuşmadım. Ona kızgın değildim. Onu anlıyordum. Ben her şeyi anlıyordum. Sıkıcı bir vedalaşma. Anna'ya verilen sahte bir adres ve telefon numarası. Kafe Ajax'ı terk ediş. Olanlar anlaşıldığında bize karşı büyük bir kin doğacağından uzun süre dönemezdik buraya. Büyük ihtimalle elçilik aracılığıyla Anne ve arkadaşı Kayra'yı şikayet edeceklerdi. İngiliz olmanın avantajları bu konuda iyi işlerdi. Polis, asker bizi aramaya başlayacak ve havaalanına haber verecekti. Bizim karşılığımızda Afrika halkı kölelikten bir defa daha kurtulacak, bir defa daha vahşilik günlerine veda edip beyazlarla el sıkışacaktı.
Özgürlük savaşları için iyi bir karşı cepheydik. Ama bilmedikleri konu bizim de çok paramızın olmasıydı. Ve para Afrika'da güneşi bile satın alabilirdi. Yanımızdaki yeşil banknotlarla biraz pazarlıkla Burkina Faso'nun Adalet Bakanı'nı alabilirdik. İngiliz elçiliğinin dayak yemiş bir vatandaşına bu kadar paha biçebileceğini sanmıyorum. Hatta kafası kesilmiş bir İngiliz için bile bizim kurtulmak için vereceğimiz kadar para dökebileceklerini de sanmıyorum. Uygar dünyanın sigorta poliçelerinde bile insanın değeri bir yere kadardır. Daha fazlası yoktur. Kiloya göre hesaplarlar. Artık bizi bekleyen kimse yoktu. Kendine bizi çeken, tam tersine ittirenler vardı. Buralardan ayrılmamız için bizi zorlayanlar. Zaten hep öyle olmuştur. Mesleğimiz sorulduğunda kaçakçılık diyebilirdik. Kovalamak başkalarının işiydi. Pek konuşmasak da ikimizin de Atlantik'in öbür kıyısına geçmek istediğini biliyordum. Ve belki de hiç bilmediğimiz, tanımadığımız topraklarda sonumuzu beklemek için uygun bir yer bulabilirdik. Öncelikle Abidjan'a geri dönmemiz ve orada bir transatlantik bulmamız gerekiyordu. Biz de öyle yaptık. Kayra'ya kadına yaptıklarıyla ilgili sorular sormadım. Birbirimize uzun zamandır soru sormuyorduk. Diyaloglarımız daha çok macera filmlerinde rastlanabilecek konuşmalardı. Vücut hareketlerine dair fiiller kullanırdık daha çok. Al, tut, koş. Uzun tiratlar başkaları içindi. Hiçbir numarayı yediremiyorduk birbirimize. Abidjan'da Café des Sports'un önüne park ettim arabayı. Grand Hotel'in caddesinde çoğunlukla beyazların gittiği ve çok lezzetli pizzaların yapıldığı Looping ismindeki bir Fransızın yeriydi. İçeri girdiğimizde Looping masalardan birinde içki içiyordu. Yanına gidip oturduk. Birkaç konuşmadan sonra pepperoni ve siyah zeytinli pizzalarımızı yedik. Kayra da ben de bu İtalyan yemeğini çok seviyorduk. Bir defasında daha Avrupa'da yasal bir şekilde dolaşma hakkımız varken sırf pizza yemek için Sanremo'ya gitmiştik. Dünyanın en lezzetli pizzasını yiyeceğimizi düşünüyorduk. Ama girdiğimiz gösterişli restoranda önümüze koydukları pizza o kadar tatsızdı ki bir daha herhangi bir bölgeye has bir yemeği o bölgede yememeye yemin ettik. Zaten hep böyledir. Bir ülkenin vatandaşı başka bir ülkede kendi vatanına daha çok yaklaşır. Önceleri doğduğu topraklarda sahip olmadığı yöresel özellikleri başka yerlerde daha çok benimser. Türk, Almanya'da daha çok Türktür.
Ve mantısına, dönerine daha çok özen gösterir. Patlıcan dolmasını hiç yapmadığı gibi ülkesiyle arasındaki mesafeyi tabaktan çıkan kokuyla yok etmek istercesine hazırlar. Vatan özlemi yemeklerin lezzetinde, bulunulan ülkenin insanlığına duyulan nefrette gizlidir. Dağdan gelip bayırdakini kovmak, dağa hasrettendir. Cafe de Sports'tan ayrıldıktan sonra limana sürdüm arabayı. Limanı çevreleyen sokaklardan birine girip ayaküstü CFA frangı aldık. Birkaç yüz dolar bozdurduk. Buralarda döviz alım satımı bir sanat gibi icra edilir. Kaçak olarak yapılan iş polisin gözü önünde büyük bir gizlilik içinde bitirilir. Sokağa arabayla girersin ve yavaş gidiyorsundur. Kaldırımlarda duran ve dönen tezgahın parçası olan adamlar işaretlerle kendilerinden para almanın daha karlı olduğunu anlatırlar. Tipini beğendiğini ya da önceden tanıdığını çağırırsın. Araba gitmekteyken arka koltuğa atlar ve asıl patronun olduğu yeri tarif eder. Söz konusu mekana gelince doları ya da frangı verirsin ve adam gözden kaybolur. Artık bekleme zamanıdır. Verdiğin parayla oradan yok olma ihtimali %50'dir. İhtimali düşürmek için yapılması gereken tek şey, arabaya alınan adamı verdiğin para kadar adam öldürebileceğine inanmaktır. Parayı alıp kaçma numarası zaten sarışınlara yapılır. Turist olmak gerekir kazıklanmak için. Dünyada aslında iki ırk vardır. Dolandırılanlar ve tecavüz edilenler. Beyazlar dolandırılır. Onun dışındaki renklerin ise ırzına geçilir aynı beyazlar tarafından. Böylesine bir döviz ya da yerel para alımında gerçekleştirilen küçük boyutlu dolandırıcılık, o ülkenin kadınlarından yeraltı ve yerüstü zenginliklerine kadar her şeyine sahip beyazların göz yummak zorunda kaldıkları bir durumdur. Sosyal patlamayı engelleyici bir görevi vardır. Beyaz adamın tecavüz edilenler için uydurduğu başka bir katlanma yoludur. Geri kalmaya mahkum olan ülkenin insanı beyazdan çarptığı parayla yetinir. Ayakta uyumasının, kız kardeşini satmanın, şehrin beyaz semtlerine adım atamamasının bedelidir bu. Uygarlığa köle olmanın maaşıdır. Kuzey Avrupa politikacılarının övdüğü sosyal adalettir. Ve dolayısıyla turizmi 3. dünya ülkelerine bırakmıştır medeniyet. Irzına geçtiği halklara karşılığını verebilmek için. Böylece rahat uyurlar geceleri. Vicdanları zencilerden, Kızılderililerden, Uzak Doğululardan, Araplardan korunur böylece. Bu ufak kazıklamalar bir zırhtır yüzyılın imparatorlarının vicdanlarına.
Yeterince CFA frangı aldıktan sonra limana gittik. Girişteki polise biraz para verip içeri girdik. Ve gemilerin önlerinde dolanmaya başladık. Değişik tonajlarda yük gemileri vardı. Temel Reis'in dirseklerinden bileklerine kadar giden şişmiş kol parçasının bir çizgi film abartması olmadığını anladık. Yıllarca sadece dirseklerden aşağısını çalıştırmış ve ilk gördüklerinde sakat oldukları ya da bilinmeyen bir hastalığa yakalanmış oldukları sanılan gemi ve deniz adamları limanın her yerini kaplamışlardı. Kara kıta ülkelerinin limanlarına has bir kargaşa kulaklarımızı zehirliyordu. Temel reislerin arasından sıyrılarak limanın müdürlük binasına girdik. Demirlenmiş olan gemilerin listesini aldık. Bir şişe GB karşılığında. Dünyanın dört bir yanına giden gemiler vardı listede. Avrupa'ya gidemezdik. Belge adına elimizde tuttuğumuz kağıtlar o kadar komikti ki gümrük ve sınır polisleri görse kahkahalarla gülerlerdi. Hatta Kayra'nın elinde sadece Afrika'ya adım attığı gün olduğu aşıların yazıldığı havaalanındaki doktor tarafından imzalanmış kağıt vardı. Üzerinde yazan isim çoktan silinmişti. İnandırıcı hiçbir kimliğimiz yoktu. Aslında biraz para karşılığında istediğimiz ülkenin pasaportunun sahtesini yapabilirdik ama zaman yoktu. O kadar alışmıştık ki kimliğimiz sorulduğunda para göstermeye. Bize en az Afrika kadar paranın kimlik yerine geçebileceği bir kıta gerekiyordu. Listedeki 17. gemi Cassandra ismindeki Meksika bandıralı Veracruz'dan kakao getirip Abidjan'dan ananas ve muzla dönen bir transatlantikti. Gemi önce Veracruz'a, oradan da Miami'ye gidecekti. Veracruz'un bize tek çağrıştırdığı şey küçükken en sevdiğimiz skateboard markası olan Santa Cruz'du. Tamam dedik. Bu gemiyle Meksika'ya gideceğiz. Görevlilerle iki duble viski içtikten sonra gemiyi bulduk. Gerçekten de meyve sandıkları bir grup adam ve bir vinçle gemiye taşınıyordu. Kafasında 50 kiloluk bir ananas sandığı olan adama elimizden geldiğince İspanyolca konuşarak geminin kaptanını nerede bulabileceğimizi sorduk. Adam da şu an limanın çevresindeki barlardan bir tanesinde büyük ihtimalle fahişenin biriyle içki içiyor olabileceğini söyledi. Miguel de Silva ismindeki kaptanı Chez Barney'de bulduk. İri yarı, açık tenli, yaşı belli olmayan, sarışın, sakallı bir adamdı. Yanındaki iki kadın içkisinde kendisine eşlik ediyordu. Kesinlikle Meksikalı değildi. Kesinlikle ayık değildi. Barmene bir şişe Jack Daniels söyleyip adamın yanına gittik. Konuşmak istediğimizi belirttik. Ters ters baktı suratımıza. Ama önüne barın en pahalı viskisi bedava gelince yumuşayıp sırıtmaya başladı. Kendisiyle özel olarak görüşmek istediğimizi uygun bir dille anlatınca barın karanlık masalarından birine içki alıp oturduk.
Adam bir İngilizdi. Gemi Smith Company ismindeki bir şirkete aitti. Kanadalı ve İngiliz iki firmanın ortaklığında kurulmuş bir nakliyat şirketi. Tabii karşımızdaki sarışın adama Miguel de Silva ismi hiç de uymuyordu. Ve uyumsuzluğun nedenini öğrenmemiz de uzun sürmedi. İçtikçe gevezeleşen bir adam olarak yarım saatte neredeyse bütün hayatını anlattı. Aslında fazla karmakarışık değildi hikayesi. Essex'te doğmuş, Dublin'de bir süre yaşamış, 18 yaşında da Londra'da dönemin en vahşi terör örgütlerinden birine girmiş, söylediğine göre sırf eğlenmek için. O zamanlar punk adayı kasıp kavurmakta. Ve Miguel de birden kendini müzik dinleyiciliğinden yerel teröristliğe geçerken bulmuş. Katıldığı örgüt tarafından şiddeti ön plana çıkaran ve sağlıklı hiçbir politik görüşü olmayan bir anarşistler topluluğu olarak Miguel'i bir sünger gibi 5 yıl boyunca içinde tutmuş. 1981'de bir pub'u bombalayıp 3 kişinin ölmesine ve 18 kişinin de yaralanmasına yol açınca örgütü parasal olarak destekleyen bir iş adamı Miguel'i adadan kaçırıp Hindistan'a, Bombay'a getirmiş. Ve sahte bir pasaport, sahte bir isimle uygar dünyaya bir daha dönmemek üzere kaçış. Hatta bir ara Brezilya'da yaşayan ünlü kaçak soyguncu Ronnie Biggs'le birkaç iş çevirmiş. Ve 10 küsur yıldır denizlerde gezen bir adam olmuş Miguel de Silva adında. İngiliz sisteminin eğitemediği vahşilerden biri olarak dünyayı gezmiş. Aslında bizim ona anlattığımız hikayede bundan daha karmaşık değildi. Bir uyuşturucu işine karıştığımızı, hiçbir yasal belgemizin olmadığını ve Atlantik'in öbür tarafına bizi geçirdiği takdirde bir ayda kazandığı paranın 5 mislini kendisine verebileceğimizi söyledik. Şişe bitmeye yakındı. Gözlerinden tereddüt ettiği tek konunun para olduğu anlaşılıyordu. O kadar para bizde var mıydı acaba? Miktarın yarısını çıkarıp Kayra masaya koydu ve ona doğru ittirdi. Parayı saydı, kafasını kaldırıp bize baktı. Elindeki kadehi bizimkilere vurarak "Kassandra'ya hoş geldiniz," dedi. Gemi 3 gün içinde kalkıyordu. Ama bizim ortalarda gezinmemiz doğru olmazdı. Onun için bizi gemiye götürmesi gerektiğini ve demir alana kadar orada kalacağımızı söyledik. Ayağa kalktı. Kapıya doğru yürüdük. Artık yüzünü daha iyi seçebiliyordum. Bıraktığı sakalın altında çözemediğim ufak bir leke vardı. Hayır, bu bir leke değil. Dövmeydi. Sağ yanağının alt tarafında dikkatli bakıldığında görülen 3 harf vardı yan yana. SMF. İçimden işte dedim. Geçmişinden kurtulamayan biri daha.
Gemiye girdik. Yük taşıyan adamların yanından geçtik. Bize kabaca gemiyi anlattı ve kendi kamarasının yanındaki boş alanı gösterip burada kalacaksınız. Eskiden bir yardımcı kaptanım vardı. Bu kamarada kalırdı. İntihar etti. Çocuklara söylerim, bir yatak daha koyarlar. Ben kadınlarıma dönüyorum. Fazla ayak altında dolaşmayın. Yüzünüzü beğenmedikleri için sizi yolculuğun 3. gününde denize fırlatacak adamlarla dolu bu gemi, dedi. Sonra da çıkıp gitti. Ben yatağa uzanırken Kayra gemiyi dolaşacağını söyledi. Tamam dedim. Artık Cassandra, ananas ve muzların yanında bizi de taşıyordu. Kinyas ve Kayra'yı. Dünyanın en yalnız adamlarını. Dünyanın sonuna, dünyadan önce giden adamları.